Kamera açık. Evet arkadaşlar, şimdi dün civcivlerimiz çıktı ve şu an anne tavukla beraber şöyle kümesin dışında geziyorlar. Gördüğünüz gibi. Küçük olanlar civcivlerimiz, büyük olan da anne tavuğumuz. Ve burası da yuvaları. Bunlar da diğer tavuklarımız şöyle gördüğünüz gibi. Bir de şöyle anne tavuğumuz tekrardan. İşte bir de civcivlerimiz de şunlar. Gördüğünüz gibi. İşte bakın. Şöyle delik. Bunlar tel diye biraz şey zor görünüyor da. Gördüğünüz gibi şu an tavuklarımız civciv çıkarmış. Evet.
Baba hepsi annesi altına giriyor. Görüyor musun? Bak bak bak.
Görüyorum. Evet, şu an civcivlerimiz annelerin altına giriyor. Üşümüşler ısınmak için. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve şimdi telefonu babama veriyorum. Babacığım.
Ben oraya geliyorum zaten ben de.
Babacığım.
Şu yumurtayı alır mısın?
Tabii. Bu beyazın değil mi?
Yok.
Evet, şöyle gördüğünüz gibi bir tane de yumurtamız var. Bu aslında civciv yumurtası değil. Bu belki bizim yediğimiz yumurtalardan bir tanesi. Ha, gölge var diye biraz şey oluyor. İşte şöyle yumurtamız. De şöyle gözüküyor. Ay, civciv yumurtası gibi zaten bu da. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bütün civcivler anne tavuğun içine giriyor. Babacığım, demek istediğin bir şey var mı?